Sen neredeydin? Sana kim sordu hayatının aşkını, sen kimleydin? Bana kim buldu senin gibi şaşkını, sen neredeydin? Sana kim sordu hayatının aşkını, sen kimleydin? Bana kim buldu senin gibi şaşkını?
Böyle yine ağla da anlat kendini, kaçma böyle. Senin o aklını almışlar, sana kalmam ben de. Bana yollar yollar bulmuşlar, yan yan sende. Yine de dert, yine de zor olanı yapalım.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ee, sizde kiralık ev var mıydı?
Tabii. Nasıl bir ev bakmıştınız?
İşte böyle oturmalık.
Bütçe ne kadar?
Bütçe... Bütçe iki bin.
iki bin lira. Abi süper bir ev var. Daha bugün geldi. Hemen şu arka tarafta. Şu kadar söylüyorum. Havuzlu villa.
Havuzlu villa iki bin.
Aynen.
E o zaman hadi hemen gidip bakalım.
Hadi bakalım abi.
Allah yüzümüze güldü baba.
Hadi gel gel.
Anne Ayşegül'den bu kadar mı nefret ediyorsun ya? Nasıl böyle bir iftirayı atarsın? Hikmet'le Ayşegül ne alaka?
Onu Ayşegül'e sor. Gözümle gördüm diyorum, anlasana.
Ortada bir yanlış anlaşılma var.
Sarılmışlardı. Nesini yanlış anlayacağım? Ay çıldırtma beni.
Ayşegül'den o kadar nefret ediyorsun ki, düşmanlığın o kadar büyük ki hiç inandırıcı değil.
Saçmalık. Oğlum, kimse senin kadar iyi niyetli değil.
Doğru. Bugün yaptığın şantajı öğrenince bunu da öğrenmiş oldum sayende. Teşekkür ederim anne.
Tamam. Karının seni aptal yerine koyup uyutmasına izin veriyorsun. Böyle devam et.
Alo Bülent Bey.
Merhaba Çınar Bey. Biliyorum Poyraz Karayel konusunda bir gelişme bekliyorsunuz ama...
Yok şimdi konusu Poyraz falan değil. Sizden başka bir şey rica edeceğim.
Tabii buyurun Çınar Bey.
Karımı takip etmenizi istiyorum Ayşegül.
Ulan havuzlu villayı geçtim. Sen buna ev mi diyorsun? Bir de üstüne para mı istiyorsun?
Vallahi bu kiraya bu kadar kardeşim.
Ulan sen bu döküntünün neyine iki bin lira istiyorsun?
Oho! Burası İstanbul, İstanbul. Bak bu ev için var ya beni bugün tam yirmi kişi aradı. Ama vermedim. Neden? Çünkü ev sahibi nezih bir aileye vermemizi istedi.
Bittik biz ya. Ya.
Aslında bir elden geçirsek fena olmaz. İkimiz olduktan sonra biz burayı saraya çeviririz baba.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
bin beş yüz lira veririm ben buraya.
Tamam abi anlaşırız, o kolay. Ha bu arada şeyi söyleyeyim, bu evin yedi yüz elli lira aidatı var.
Lan oha lan oha! Neyin aidatı bu ya?
Havuzun bakımı için herhalde.
Yürü oğlum yürü. Hepsi manyak bunların, yürü.
Manyak kine manyak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.